Yeni evli bir çift vardı. Evliliklerinin daha ilk aylarında bu işin hiç de hayal ettikleri gibi olmadığını anlayıvermişlerdi. Aslında birbirlerini sevmiyor değillerdi. Son zamanlarda o kadar sık olmasa da evlenmeden önce sık sık birbirlerini çok sevdiklerine dair ne kadar da dil dökmüşlerdi. Ama şimdilerde küçücük bir söz, ufacık bir hadise aralarında orta çaplı bir kavganın çıkmasına yetiyordu. Bir akşam oturup ilişkilerini gözden geçirmeye karar verdiler. Her ikisi de boşanmayı istememekle beraber işlerin böyle gitmeyeceğinin de farkındaydılar. Erkek aklıma bir fikir geldi dedi. Bahçeye bir ağaç dikelim ve eğer bu ağaç üç ay içinde kurursa boşanalım. Eğer kurumaz da büyürse bunu bir daha aklımızdan bile geçirmeyelim. Bu süre içinde de ayrı ayrı odalarda kalalım. Bu ilginç fikir kadının da hoşuna gitti. Ertesi gün gidip bir meyve fidanı aldılar ve birlikte bahçeye diktiler. Aradan bir ay gibi bir süre geçti. Bir gece bahçede karşılaştılar ve her ikisinin de elinde içi su dolu birer bidon vardı.